Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? Bültenimize bu hafta gerçekleşen eğitimlerle başlıyoruz. Bu hafta iki eğitime katılan girişimciler ilk olarak N F T eğitiminde temel kavramları, N F T platformlarını tanıma ve blok zinciri seçimi, N F T oluşturma ve yayınlamayı öğrendiler. Dijital bilinç eğitiminde ise girişimciler dijital dünyayı paylaşım yaparken bir bilinç oluşturmak ve dijital kirleri azaltıp dijital izleri çoğaltmak konusunda önemli hususlar hakkında bilgi alarak haftayı sonlandırdılar. İkinci haberimiz çağrı dönemi hakkında. Her yaşta ve her sektörden girişimciye destek veren B T M'de ön kuluçka, kuluçka ve post kuluçka başvuruları açıldı. yedi yirmi dört ofis, mentörlük, eğitimler ve seminerle birebir danışmanlık ve yatırımcı eşleştirmeleri gibi fırsatlardan yararlanmak ve size en uygun programı seçmek için b t m nokta istanbul adresine detaylı bilgi alarak başvuru yapabilirsiniz. Unutmayın, son başvuru tarihi on bir Temmuz. Son haberimiz B T M girişimcilerini yatırımcılarla buluşturan Sahne X-Large etkinliği hakkında. Ön kuluçka veya kuluçka programlarını başarıyla tamamlayan B T M girişimcileri Sahne X-Large etkinliği kapsamında yatırımcılar karşısında sunum yapacak. Ahmetcan'ın sunumuyla gerçekleşecek etkinlikte girişimci sunumlarının yanı sıra teknoloji iletişimcisi Sertaç Doğanay da geleceğin suçları, güçleri ve aşkları konulu sunumuyla katılımcılarla buluşacak. Sahne X-Large'da yerinizi almak için sahne x large nokta b t m nokta istanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.